Sevgili dostlar, Türkiye'nin düşünce ve ifade özgürlüğü bakımından hangi noktada olduğunu biliyorsunuz. Ülkemizde gerçek manada gazetecilik yapabilen sayıları iki elin on parmağını geçmeyecek nitelikli arkadaşlarımız var. Ancak bunlar yargı tacizi altında maalesef mesleklerini icra edemeyecek duruma getiriliyorlar. Bu nedenle ben ve benim gibi yurt dışından yayın yapan özgür, cesur, bağımsız yayıncıların desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Bu nedenle kanalıma abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı, videoları beğenmenizi ve altına yorum yazmanızı rica ediyorum. Esenlikler diliyorum. Dün yaptığım Melih Gökçek silme videosundan sonra çok yoğun talep geldi. Bekir abi bir de Tayyip Erdoğan'ı silme videosu yapar mısınız diye. Yapmaz mıyım sevgili gençler?
Türkiye'de sistemi değiştirmek, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı siyasi hayattan silmek istiyorlar. Şimdi Antalya'dan gönlü Toroslar kadar yüce, gönlü Akdeniz kadar engin Türkmen uşaklarına sesleniyorum. Hans, Sam, Tony, Johnny, Herkel, Frank alayı birden Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı silmeye kalksalar başaramazlar. Anadolu çocuğu Recep Tayyip Erdoğan alayına yeter. Onun için yarın pazar günü sandığa gittiğinizde Hans'a bir tokat, Sam'a bir tekme, öbürüne bir kafa vurun, yerle bir edin. Sandıkta Recep, Recep, Recep deyin. Şehitlerin vebalini ve kanını taşıyan bebek katiliyle müzakere yapandan, teröristlere kucak açandan Cumhurbaşkanı olmaz. Vatanı bölme, milleti 36'ya ayırma hedefinde olandan Cumhurbaşkanı olmaz. Twitter'ı engelleyen, YouTube'u kapatan, kişisel hak ve hürriyetleri budayandan Cumhurbaşkanı olmaz. Hukuka saldırandan, adaletten kaçandan, rüşvetçilere ve hırsızlara kol kanat gerenden Cumhurbaşkanı olmaz.
Villalara balya balya dolar yığandan, kamu arazilerini zimmetine geçirenden, evdeki parayı sıfırlarken haysiyet ve inandırıcılığını da sıfıra düşürenden Cumhurbaşkanı olmaz. Türk Silahlı Kuvvetlerine kumpas kurandan başkomutan olmaz. Türklüğü reddeden, TC'yi silen, milliyetçiliği ayaklar altına alan bir inkarcıdan Türkiye Cumhurbaşkanı olmaz, olamaz, olamayacaktır. Kısacası iki yanlıştan bir doğru çıkmaz. Tekeden süt sağılmaz. Balda tuz bulunmaz. Suda ateş yanmaz. Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz. Siyasi görüşü, fikri aidiyeti, mezhebi ve yöresine ne olursa olsun, ister AKP'li, ister MHP'li, isterse de CHP'li olsun, her vatan evladı Cumhurbaşkanı olabilir. Ne var ki Recep Tayyip Erdoğan olamaz. Milletin terazisi bu sikleti çekmez.
Sayın Bahçeli, günaydın. Gerçekten acınacak bir hali var. Gördüğün zaman böyle ikili olduğunda melek yüzlü zannedersin. MHP'yi küçülten bu adamla bir yere varamazsınız. MHP'nin genel başkanı olan zat, sen zaten uçma özürlüsün.
Erdoğan aklıyla arasını açmış, klinik bir vaka haline gelmiştir.
Milliyetçiyim diyen MHP Genel Başkanı önce gitsin bu milletin edebinden nasiplensin, bu milletin adabını öğrensin. Önce haddini bileceksin. Bir taraftan da milliyetçi ayaklarına takılacaksın. Irkçılık yaptınız, kavmiyetçilik yaptınız, kabilecilik yaptınız. Şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz.
Senin yaptıklarına ancak iblis teşebbüs edecektir.
Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız.
Sayın Erdoğan ya Kandil yetiştirmesidir ya Türk düşmanıdır.
Ey Bahçeli, bunları ispat edemezsen sen alçaksın, adisin.
Alçaksın ve şerefsizsin.
Bunu ispat edemezsen alçaksın.
Namertsin. MHP'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez.
Cumhurbaşkanı olmanı geçtik de nasıl bir insansın?
Evlenmemiş de olabilirsin, ayrı bir mesele. Ama sen ailenin kadru kıymetini bilmezsin. Bu adam siyasette çırak bile olamadı ve olamayacak da. Genelkurmay Başkanımızın atılacak tırnağının bir paresi dahi olamaz.
Sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş. Hurdaya çıkmış.
Ağzından salyalar akar. Bunlar 200. Ey Bahçeli, sana da sesleniyorum. Bildim bileli o koltukta oturuyorsun. Hiçbir işe yaramadın ya.
Bir tek evet oyum vardır, onu da vereceğim. Verdiğim evet oyunu referandumda da aynen tekrarlayacağım. Onun için her tarafta söylüyorum. Buradaki esnaf kardeşlerim de duysun, stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni 3 defa orada değil, 40 defa yıkayacağım. Sen Esad'ın kirli ve bir kopyası, Pensilvanya'nın eski sevdalısı, Washington'un daimi tutsağı, Kandil'in tavizsiz havarisi, Ermeni hısmı, Türklüğün yaşayan düşmanısı. Halt ettin Erdoğan, yine çaktın Erdoğan, yine yanlışa battın. Sayın Erdoğan, şimdi kulaklarını aç ve Elazığ'dan bizi dinle. Sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş. Senin yaptıklarını ancak iblis teşebbüs edecektir. Her gün fitne saçmaktadır. Her gün dedikodu yapmaktadır. Her gün yalan dolanla milli vicdanı sarsmaktadır. Hiçbir namuslu ve şahsiyet sahibi ülküdaşım PKK ile, HDP ile, Türkiye kefan biçmek için fırsat kollayan alçaklarla yan yana gelemez, aynı hizada bulunamaz.
Benzer kaliteli içerikler için lütfen Bekir Öztürk YouTube kanalına abone olun, bildirimleri açın, beğenin, paylaşın, esenlikler.
Sevgili dostlar, Türkiye'nin düşünce ve ifade özgürlüğü bakımından hangi noktada olduğunu biliyorsunuz. Ülkemizde gerçek manada gazetecilik yapabilen sayıları iki elin on parmağını geçmeyecek nitelikli arkadaşlarımız var. Ancak bunlar yargı tacizi altında maalesef mesleklerini icra edemeyecek duruma getiriliyorlar. Bu nedenle ben ve benim gibi yurt dışından yayın yapan özgür, cesur, bağımsız yayıncıların desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Bu nedenle kanalıma abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı, videoları beğenmenizi ve altına yorum yazmanızı rica ediyorum. Esenlikler diliyorum.